Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yerime ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün borsamız güzel bir açılış yaptı. 1453'ten 1484'e kadar geldi. Yeni puanla 31 puan, eski puanla 3100 puanlık bir pozitif gelişme oldu. Ben 1441'in borsada riskli bir yer olduğunu, sert bir direnç olduğunu, ancak 1441'i geçerse borsada yükselişin devam edebileceğini sizlere Twitter adresimde belirtmiştim. Ancak bu faiz kararından önceydi. Ancak Twitter'da bana haklı olarak bazı eleştiriler geldi. Selçuk Bey, faiz kararından önce borsa nasıl yükselir? Hele faiz inerse, faiz indikten sonra nasıl borsa yükselebilir? Faiz kararı kötü etkilemez mi? Hatta bazıları 135 bin, hatta bazı arkadaşlar da hızını alamayıp 130 binlere kadar, yani 1300'lere kadar hedef veren de olmuştu. Ben de ama dirence kadar geldiğini ben size orada grafikle çizdiğimde 1441'i kırarsa birçok teknik indikatörün pozitife dönebileceğini, evet borsada hikaye yok ancak hikaye olmadığından dolayı da hatta o simetrik üçgen formasyonunu da 1441'i kırarsa simetrik üçgen formasyonundan da yukarı yönlü bir çıkış yapabileceğini sizlere söylemiştim. Ancak dediğim gibi evet kabul ediyorum, hikaye yok. Siz diyebilirsiniz ki Selçuk Bey, faiz indirme bir hikaye olabilir mi? Hayır, hikaye olamaz. Sonuçta piyasa yapıcılar piyasayı yapmadı. Bilakis bozdu. Bunu kabul ediyorum. Ancak teknik göstergeler bunu söylemiyordu. Ben o zaman onu da ifade etmeye çalışmıştım. Ancak bazen de ben size dedim, hikaye olmadan da yükselebilir. Bu ne yükselişi? Bu doların artışından dolayı kaynaklanan bir yükseliş. Doların yükseldiğinden dolayı kaynaklanan bir yükseliş. Yani aslında bu bir tür borsada enflasyon rallisi. Yani enflasyon rallisi nedir? Evet, enflasyon yüksek geliyor. Yüksek geldiğinden dolayı emtia ve şirket değerleri son derece ucuzluyor ve bu ucuzluk karşısında dayanamıyor ve şirketlerde bir enflasyon rallisi oluyor. Özellikle de bankalarda oluyor. Neden oluyor? Çünkü bankaların ürünü TL'dir. TL ne oluyor? TL değersizleşince ne oldu? Değersizlikten sonra fazla net karı önümüzdeki yıllarda da daha fazla net kar elde edebileceğini düşünerek enflasyon doğrultusunda bir rally yaptığını size izah ediyorum. Peki bu sene mesela Akbank'tan ne bekliyorum ben? Akbank'tan 2 milyar 650 milyon TL, İş Bankası'ndan da 2,5 milyar TL sadece tek çeyreklik net kar bekliyorum. Bunu yıllıklandırdığımız zaman daha önceki videolarımda söylemiştim. 11-12 milyar TL'ye doğru bir Kar bekliyorum. Peki bunların 4 yıl 5 yıl önceki karlılıklarına bakın arkadaşlar bankaların. Aynı bankalar 3 milyar TL, 3,5 milyar TL yıllık kar etmişler. Oysa şimdi tek bir çeyrekte kar ediyorlar. İşte bu bir enflasyon rallisi diyebiliriz. Aynı şekilde bunu sanayide de uygulayabiliriz. Çünkü sanayide adamın makinesine, demirbaşına, taşınırına, taşınmazına, her tür şeyine de enflasyon oranında zam geliyor. Ha burada en çok dayağı yiyen ne oluyor? En çok dayağı yiyen TL mevduatında veya TL'ye inanan kişi de kalıyor. Peki borsamızda yükseliş bu sebepten. Peki dolarda ne oldu? Dolar evet 9.48'e kadar bir geri çekildi borsa yükseldiği zaman. Ancak tekrar yeniden bir 9.66'ya vurdu. Ben ne diyordum? 9.61 kritik. 9.61 veya 9.60, 9.61 küsür, yani 9.62 de diyebiliriz. Bu noktalara geldiğinde, bu noktalardan sonra yukarıya giderse gerçekten buralarda çok fazla bir direnç olmadığını, herhangi bir yatay destek veya direnç olmadığını ve bu noktalardan sonra yeniden değerlendirilmesi gerektiğini ve önünün açık olduğunu söylemiştim. Ve buralarda en kötü ihtimal bu dirençle karşı burada bir satış gelmesi gerektiğini söyledim. Evet dediğim gibi bugün evet 9.66'ya kadar yükseldi ancak tekrar 9.61 9.62 bandına geldi. Şu anda baktığımda da 9.60-77'yi görüyorum ve 9.61'i geçemiyor. Peki haftalık kapanışlarda eğer 9.62'nin altında dolarda bir kapanış yaparsak bu güzel bir haftalık kapanış olacak gece 12'de. Borsada ise güzel bir yükseliş yaptık. Teknik indikatörlerin 4 saatlikte değil günlükte süper trend hariç birçoğunda pozitif olduğunu gördük. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen bir grafiklere bakalım, sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar hemen burada bakıyoruz. Şimdi şurada zaten faizlerin bir yükselmesiyle bizim CDS'lerimiz 443 puana kadar yükselmişti. Bizim CDS'lerimiz de hemen 443 puandan 436 puana doğru bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Ancak bizim CDS'lerimizin yeniden şu Eylül'de gelen 360'lara doğru şiddetle ve acil olarak çekilmesi gerektiğini düşünüyoruz. CDS'in yükselmesi risk primimizin yükselmesi anlamına geliyor ve sert bir şekilde de yükseldiğini görüyoruz. Burada korku endeksine baktığımızda korku endeksinde de kamanın oldukça altında geldiğini ve dünyada korku endeksinde de bir şiddetli bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi zaten bakın şu Fibonacci'nin arasında kalmış. Acaba şu 92'ye doğru gelir mi Fibonacci alt çizgi dediğimizde şu an 93 ile kamanın hemen üstünde olduğunu da görüyoruz. Bu bağlamda hemen bir dolar TL'ye bakalım. Şimdi dolar TL'de ben ne diyorum? Şurayı geçmemesi lazımdı. Nedir bu burası işte 9.50'ler falan derken burayı çoktan açtık geldik. Peki şimdi şurayı biraz daha zoomlayayım dolar TL'de. Bakın şurada çok flu yazılmış. Bakın şurada 9 61 93. Şurası işte arkadaşlar 9.61 93. Biraz daha zoomlayayım, belki daha iyi görebiliriz. Şurada 9.61 90. İşte burayı geçmemesi gerekiyor dediğimde ve şu nereye gelmiş? Dolar tam şu noktaya gelmiş. İşte burayı geçerse ne olur? Burayı geçerse şu mavi çizgiyi, burası artık bundan sonra yeni bir destek olur. Direnç olmaktan çıkar ve o zaman ne olur? Hedef şu üstteki dirgen olur. 10.05 olur. İşte buraya bu kadar hızlı gitmemesi lazım. Yani şurada bir kırmızı gibi bir kar satışlarının gelip kar satışlarıyla beraber burada 9.62'yi kırıp şu dirgeni de kırıp 9.49'un altını gelip şu dirgenin şu aralığına gelmesi gerekiyor. Hele bir de şu kama 9.31 kamanın altına gelirse evet dolarda tadından yenmez bir durum olabilir. Ama şu aşamada kritik bir yerde durduğunu söyleyebiliriz. Ancak dediğim gibi borsadaki yükseliş şu şekilde bir makroya bakalım arkadaşlar. Şu mavi çizgiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Simetrik üçgen formasyonu demiştim. Yani uzunca bir süredir, yani ne zamandan beri, bakın şuradan tarih, yani 2021'in başından beri bu üçgenin içinde hareket ettiğimizi görüyoruz ama şurada şunu sizler için ben büyüteyim. Bakın şurada şu mumun çok net ve bariz bir şekilde şu simetrik üçgen formasyonunu kırdığını görüyoruz. Şimdi öncelikle burada yükselirken ne yaptı? 1441'i kırdı. 1441'i kırması çok iyi ve buraya geldi ve burada nedir? 1454'ü kırdı. 1453 zaten dip yaptı burada. Destek yaptı 1453 şurada. Gördüğünüz gibi bakın tam şuraya gitti. 1453.90. Buraya destek yaptı ve bu simetrik üçgen formasyonu üzerinde destekte 1479'a kadar yükseldi. Nereye geldik? Bakın arkadaşlar ben size şuradan bir yatay desteği çizeyim hemen. Bakın tam şu dirence kadar geldi. Bakın şuradaki direnç var ya arkadaşlar bakın. Şu nedir? Bakın 2 Eylül 2021'de. Burada bir zirve yapmışız. Şunun rengini ben sizler için hemen bir farklı bir renk yapayım. Şöyle kırmızı yapayım sizler için. Bakın şuradan geldiği nokta tam gelmiş burada. Buraya iğne atmış. İğneyi de görüyorsunuz şu noktada. İğneden atmış ve durmuş. Burayı kırarsa ne olur arkadaşlar? Burayı kırarsa bakın şu nedir? Bakın bu ta pandemi sürecinden beri gelen alttan kırmızı çizgi. Pandemi sürecinden beri gelen neydi arkadaşlar? Şurada ben sizlere hemen göstereyim. Peki burada 1543 hatta şöyle 1555'e kadar bir yükseliş olabilir. 1555'i kırarsak ne var? 1569'da burada Fibonacci'nin direnci var arkadaşlar. Eğer şu Fibonacci ile bu pandemi sürecinden beri gelen yatay o desteğin üzerine çıkarsak bu destek üzerinde borsa yükselişine devam eder. Peki bu dediklerimizin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini saatliğe bakmıyoruz. Saatlikte her şey pozitif. Günlüğe bakalım. Günlükte acaba Kama'da neredeyiz? Hemen Ona bakalım. Bakın Kama'da oldukça yukarıda olduğumuzu görüyoruz. Kama'da bir problemimiz yok. Kama gayet iyi. Peki EMA Trend Bar'lara baktığımızda bakın arkadaşlar. EMA Trend Bar'ın burada nereden geçtiğini, 1419'dan geçtiğini, EMA Trend Bar'da da günlükte pozitif olduğumuzu görüyoruz. Colored EMA, EMA bölü SMA, yani bu yaklaşık nedir? 8 günlük hareketli ortalamaların ve üstel hareketli ortalamanın oranıyla oluşan bir çizgi. Ve burada da bunun üstünde olduğumuzu görüyoruz. Bu da oldukça güzel. Peki süper trende bakalım. Süper trendde de günlükte borsada al sinyalinin 3 gündür üretildiğini görüyoruz. Gayet güzel. Yani aşağıdan teknik sinyaller borsamızı yukarıya doğru push ettiğini, yani iteklediğini görüyoruz. Ben ne diyebilirim? Tabi teknik sinyallerde pozitif olursa bizim yani önümüzdeki hafta içerisinde bu 1484 denilen şuradaki şu direnci kırarsak, bu direnci kırarsak şurada değdik ya kırmızı noktaya arkadaşlar. Ne zaman bakın Eylül'ün başında, Ağustos'un sonunda buradan yeniden önümüzdeki hafta içerisinde şu kırmızı noktaya doğru 1545'lere doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bunu engelleyecek ne var? Bakın bu hareketler buralara kadar gelmiş. Burada sadece şu çizgi ve şu çizgiyi görüyoruz. Yukarıda da şuralarında zirve olduğunu görüyoruz. Yukarıya zirve çizmedim. Neden? Fibonacci'nin üst kanalı zaten hemen hemen 157 binleri, yani 1569'ları zirve olarak gösteriyor. Şimdi bir de bankacılık endeksine bakalım. Günlükte bakıyoruz. Bankacılık endeksinde Kama'ya baktığımızda bakın arkadaşlar, Kama'da bankacılık endeksinde yukarıda kapattığımızı görüyoruz. Bu cepte. EMA Trend Bar'a baktığımızda EMA Trend Bar'da bugün EMA Trend Bar'ın üzerinde kalktığımızda ve ilk yeşil mumu bankacılıkta yaktığımızda görüyoruz. Moving Average, yani EMA ve SMA'nın ortalaması da şuradan geçiyor ki burada da yeşil yaktığımızı görüyoruz. Yani bu sinyallerin hepsi oldukça güzel ve kaliteli. Bir tek süper trende baktığımızda süper trendde henüz al sinyalinin üretilmediğini, bankacılık endeksindeki borsada üretiliyor. Süper trendde bakın buraya kadar, süper trendin üst noktasına kadar 1280'e kadar iğne attığını, ancak 1280'de daha henüz kesmediğini, ama dediğim gibi şu teknik sinyallerin, yani EMA trend barların, Moving Average'ın ve Kaufman'ın bu tekniği yukarıya doğru bankacılığı zorlayacağını düşünüyorum. Ichimoku bulutuna baktığımızda bakın burada da pozitif bir durum var. Ichimoku bulutunun alt çizgisi olan 1266'nın içinde kalmışız. Yani benim tahminim şu, tek burada bankacılık endeksinde kalan süper trend ki bu bulutun içine girdiğimizde bu bulut bizi şu noktalara kadar, yani 1292'ye kadar bankacılık endeksinde taşıyacağını söylüyor.
Değerli arkadaşlarım, teknik sinyaller evet faiz kararından önce pozitifti. 200 baz puan negatif faiz kararı verildi. Evet, bundan da bir negatif olmasına rağmen rally oldu. Şimdi ben size bazen şeyler söylüyorum. Yani borsaya yatırım yaparken borsada en önemli şeyin yatırım yaparken sizin risk algınız, risk profilinizdir. Yani sizin ne kadar geniş bir vadeniz var. Çünkü neden? Bazen borsada aynen biraz önce dediğim gibi borsa evet biz diyoruz ki faiz indirmemesi lazım ama faiz indirdi. Görüyorsunuz teknik sinyaller evet bir tanesi pozitif olurken 3 tanesi yani 4 teknik sinyalin bir tanesi pozitifti, 3'ü negatifti. Şimdi 3'ü pozitif, bir tanesi negatif. Borsada ise süper trendde pozitif görünüyor. Bankacılık endeksinde ise tam ucuna gelmiş. Zaten 3 sinyalin 3'ü de pozitif. Bir tek süper trend anında yakabilir ama Ichimoku bulutunun içine girmiş. Ichimoku bulutu da bunu yukarıya taşıyabileceğini söylüyor. Şimdi işte deve, işte hendek. Pozitife doğru gidiyoruz. Bazen borsa öngöremediğimiz şeyleri de fiyatlayabilir. Daha önceki videolarımda dediğim gibi ne demiştim arkadaşlar sizlere? Ben Suriye Savaşı başlıyor veya Suriye Savaşı başlayacak dediklerinde o zamanki şeylere bakın. Suriye Savaşı'nın Türkiye'nin durumuna ve borsanın durumuna bakın. Borsa o zaman tam böyle 3 ay 4 ay boyunca rally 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 yaptı. Hatta ondan sonra sınır ötesi operasyonlar başladığında borsamız tavan tavan gidiyordu. Ki ben o zaman satıp çıkmıştım. Suriye ile bir kriz çıkacak, savaş çıkacak diye ki tahminlerim doğruydu, makro öngörülerim. Ancak borsa bazen hepinizin öngörülerini de doğru yapmayabilir. O yüzden bazen evet konjüktür negatif oluyor, teknik sinyaller pozitife geliyor. Evet bazen teknik sinyaller negatife geliyor, konjüktür pozitif oluyor. Bazen dediğim gibi konjüktür negatif oluyor, teknik sinyaller pozitif oluyor. Yani bunu burada belirleyebilecek en iyi profil sizin kendi zararda bekleme vadenizdir. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Umarım hafta bu teknik sinyallerin devamında daha güzel bir hafta olur ve daha fazla para kazanırız. Çünkü çok dayak yedi borsa yatırımcısı. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.